Ebu Mesud Ukbe bin Amr el-Ensari el-Bedri radıyallahu anh şöyle dedi. Ensari olmak da büyük şeref, Bedir ehli olmak da büyük şeref. Onun için bunlar ifade ediliyor. El-Ensari el-Bedri. Muhacir olmak da büyük bir şeref. Diyor ki bu sahabi, sadaka ayeti inince biz sırtımızda yük taşıyarak, hamallık yaparak sadaka vermeye başladık. Sadaka vermekle ilgili ayetler inince diyor, Cenab-ı Hak sadaka vermemizi istiyor, infak etmemizi istiyor. Biz de fakiriz. Elimize bir şey yok. Ne yapalım? Hamallık yapıyoruz, yük taşıyoruz, para kazanıyoruz, onu infak ediyoruz. Hem kendimiz yiyoruz hem infak ediyoruz. Derken bir adam geldi, çokça sadaka verdi. Münafıklar gösteriş yapıyor dediler. Bir başkası geldi, bir ölçek hurma getirdi. Bir avuç az bir şey hamallık yapmış, biraz kazanmış, getirmiş, bir avuç hurma infak etmiş. Yine münafıklar Allah'ın bunun bir ölçek hurması ihtiyacı yok dediler. Bu ne ya? Bu kadar şeye ihtiyacı yok Allah'ın. Niye dalga geçer gibi bu kadar şey infak ediyor? Yani münafığı, kafiri, ahlaksız insanı memnun etmek mümkün mü? Çok getirirsin, gösteriş yapıyor der. Az getirirsin, oyun oynuyor der. Onun maksadı üzüm yemek değil tabii ki, bağcıyı dövmek. Bunun üzerine Cenab-ı Hak sadakalar hususunda gönülden veren müminleri çekiştiren, yani az verenleri çekiştiren, onlar aleyhine konuşan ve güçlerinin yettiğinden başkasını bulamayanlarla alay edenler. Başka bulamıyor yani, ancak o kadar bulmuş. Azdan veren candan vermiş olur. Alay eden bu münafıklar yok mu diyor Cenab-ı Hak. Allah onları maskaraya çevirmiştir. Bunlar asıl maskara olacaklar. Şimdi dünyada gülüyor, alay ediyor ama asıl bunlar ebedi hayatın maskarası, alay edilen insanlar olacaklar. Onlar için acı bir azap vardır. Ayeti indi diyor. Ukbe bin Amr, Ebu Mesud el-Ensari radıyallahu anh genç yaşlarında ikinci Akabe beyatına katıldığı için bu nispeyi aldığını söyleyenlerin yanında onun Bedir'de ikamet ettiğinden dolayı El-Ensari nispetini aldığını söyleyenler daha çoktur. Kendisinin Uhud ve daha sonraki harplere katıldığı kesindir. 102 hadis rivayet etmiştir. Rivayetleri Kütüb-ü Sitte'de yer almaktadır. Kûfe'ye yerleşen Ukbe bin Amr Hazreti Ali taraftarıydı. Son zamanlarda işte Muaviye tarafını tutanlar olduğu gibi Hazreti Ali tarafını tutanlar vardı. Onun için böyle bir taraf belirlemiş oluyor. Hatta Hazreti Ali Sıffin'e giderken Kûfe'de onu vekil bırakmıştır. Hicri 40 yılından sonra vefat etmiştir. Radıyallahu anh. Huz min emvalihim sadakatan. Onların mallarından sadaka al.
Onları bununla temizle, tezkiye et ayet-i kerimesi sadaka ayeti olarak isimlendiriliyor. Tevbe suresi 103. ayet. Yani sahabenin burada sadaka ayeti inince dediği, kastettiği ayet-i kerime Tevbe suresi 103. ayet-i kerime, onların mallarından sadaka al. Temizlenmeleri için. Bu sadakayla onları temizlersin. Bu ayet inince ve Peygamber Efendimiz de kendilerini sadaka vermeye teşvik edince, sadaka olarak verecek bir şeyi bulunmayan fakat her ilahi emre sarılmayı mücahede olarak değerlendiren sahabiler, hammallık, amelelik yapmaya ve kazandıklarından sadaka vermeye başladılar. Bu sahabilerin çoğu da öyle miskin, yoksul değil. Kendi memleketindeki malını, mülkünü, saltanatını bırakmış. Allah için Medine'ye hicret etmiş. Medine'de kimsesi olmadığı için de mescide yatıp kalkan, yani hayatını sıfırlayan, Allah için hayatını sıfırlayan insanlar diyor ki benim mala mülke ihtiyacım yok. Burada İslam'ı öğrenmekle, Peygamberimizin yanında bulunmakla hayatımı devam ettireyim derken sadaka emri geliyor. Sadaka verin. Diyor ki şu anda biz mal kazanmıyoruz. Sadakayı nasıl vereceğiz? O zaman hemen sadaka vermenin yollarını araştırmaya başlıyorlar. Tekrar orada çalışmaya başlıyor Medine'de, kazandıklarından sadaka veriyorlar. Anlaşıldığına göre zenginiyle fakiriyle sahabiler diğer ibadet ve emirlere olduğu gibi sadaka emrine de büyük bir heyecan, gayret ve özveriyle katılmışlardır. Onların bu heyecanlı mücahedeleri münafıklar tarafından şevk kırıcı sözlerle karşılanmıştır. Mücahedenin birisi de bu. Maldan vermek. Mal vermek zor gelir nefse. Nefsi mağlup edip infak etmek de mücahededir. Hadisin farklı rivayetlerinden anlaşıldığına göre çokça para getiren Abdurrahman bin Avf Hazretleri'dir. Malının yarısını getiriyor. Diyorlar ki ya bu adam gösteriş yapıyor, bak çok mal verdim diye. Münafıklar öyle diyor. Servetin yarısı olan 4000 dirhemi tasadduk etmiş. 4000 dirhem para getirmiş. Onun bu hareketi münafıklarca gösteriş ve riya olarak vasıflandırılmış. Bir sağ, bir ölçek hurma getiren de Ebu Akil el-Ensari. O da Allah bunun bir sağ hurmasına muhtaç değildir diye hafife alın. Bir sağ 3 kilo falan bir buğday, arpa, hurma. İşte münafıklar onu görüyor ya bu kadar şeye Allah'a ihtiyacı yok demişler. O sahabe de başka bir şey bulamıyor. Alay konusu yapmışlar. Halbuki Ebu Akil de o gün çalışıp kazandığı hurmaların yarısını getirmişti. O da %50 getirmişti.
Aslında münafıkların çekemedikleri ashab-ı kiramın zenginiyle, fakiriyle mal veya kazançlarının %50'lik bölümünü tasadduk etmeleriydi. Çekemiyorlar yani. Müslümanlar Allah'ın emrine, Peygamberin emrine hemen uyuyor. Düzenli bir şekilde, nizamlı bir şekilde iş yapıyor. Birbiriyle ihtilafa düşmüyor. Birlikte hareket ediyor. Hızla güçleniyor. Öyle onu gördükçe tabii ki münafıkların rahat etmesi, sevinmesi mümkün değil. Bu iki örnekte sadaka olarak verilen miktar değişse de sadaka verenlerin fedakarlık nispeti değişmiyor. Birisi daha kadar mal getirmiş, birisi bir avuç getirmiş ama ikisi de %50 getirmiş. Nispet aynı, %50. İkisi de aynı sevabı alıyor. %50 oranında bir tasadduk gayreti. Çünkü Allah Teala ona çok vermiş, o da çok getirmiş. Öbürküne az vermiş, o da az getirmiş. Herkes kendi çapında ama birbirine eşit oranda fedakarlık yapıyordu. Mücahede aynı ölçülerle yürütülüyordu. İkisi de mücahit, yiğit insan. Ashab-ı kiramın fazileti, üstünlüğü biraz da bu noktalarda aranmalıdır. Yani o zengin, zenginler versin, biz fakiriz demiyor. Zengin zenginliğe kadar, fakir fakirliğe kadar veriyor. Onların bu faziletle, hareketleriyle alay etmek isteyenler, mealini hadisin tercümesi içinde verdiğimiz Tevbe suresinin 79. ayetiyle susturulmuşlardır. Yani o alay edenler yok mu diyor. Allah onları maskaraya çevirmiştir. Onlar için acı bir azap vardır. Tevbe 79. ayet-i kerime. Cenab-ı Hak bununla susturuyor onları. Hadis-i şeriften çıkaracağımız dersler, ibretler nelerdir kıymetli dinleyenler? Yapılan bir iyiliği ne kadar az olursa olsun küçük görmek doğru değildir. Yapılan iyilik küçük görülmez. Allah Teala'nın emirlerine herkes gücü yettiğince uymaya çalışmalı ve bu konuda kendilerini kınayanlara aldırış etmemelidir. Mücahede her türlü emre gücü ölçüsünde sarılmakla gerçekleşir. Birlik, beraberlik, nizam, intizam içinde ihtilafa düşmeden Müslümanların ortak hareket etmesi çok önemli. Bugün insanlar pek çok yerden ihtilafa düşüyor ve bir türlü Müslümanlar güç toplayamıyor. Bundan da kafirler istifade ediyor. Ashab-ı kiram emirleri yerine getirmede son derece gayretliydiler. Ne emredilirse onu yaparlardı. Sadaka vermek az da olsa ihmal edilmemelidir. Allah yolunda maldan infak etmek. İki şey var. Mal ve can. Candan infak, maldan infak.
Bunu hiçbir zaman ihmal etmemek gerekiyor. Çünkü cenneti biz bunlarla elde edeceğiz. Tevbe suresi 111. ayet-i kerimede İnna Allah eştera minel müminine enfusehum ve emvalehum bi enne lehumul cenneh. Bu pazarda, bu dünya pazarında alışveriş bu. Malı canı vermek, cenneti almak. Tek, dünyanın özeti bu kıymetli dinleyenler. Onun için hiçbir zaman maldan candan Allah yolunda infakı, harcamayı unutmayacağız. Canımızdan dediğim yani vaktini, gücünü, kuvvetini, bedenini, aklını, gözünü insan Allah için kullanır. Bu candan vermektir. Bir de bunun yanında malından imkan nispetinde verir. Bu da maldan vermektir. Cennet bu ikisiyle kazanılacak.